Komutanım. Beni emretmişsiniz.
Emrettim ya. Gördün mü senin şu askerler yüzünden başımıza geleni? Kolordu'dan gelmişler. Murat Binbaşı ile yanında da Hayri Albay var. Ah Levent, çok göz verdim bunlara, çok, ama yakacağım hepsinin çırasını. İçerideler mi?
Evet komutanım.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk Muzaffer. Nasılsın?
Sağ olun komutanım.
Sizin karargah bölüğündeki 4 askeri arıyoruz Muzaffer.
Hayırdır komutanım?
İsimleri neydi Murat?
Bakayım komutanım. Seyfi Sarsılmaz, Şakir Kartopu, Ferit Tekin, Kadri Sakaoğlu.
Bu askerleri görebilir miyiz albayım?
Tabii komutanım, ne demek? Levent?
Emredersiniz komutanım.
Hay Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi? Komutanım kolay gelsin, nasılsınız?
Ne istiyorsun revirci?
Hiç. Çok şükür hiçbir şey istemiyorum. Siz bir şey istiyor musunuz diye sormaya gelmiştim.
İstemiyorum.
Komutanım çok terlemişsiniz. Ben yedek fanilanız var mı? Ben size fanila getireyim. Yok yok, fanila getirmeyeyim. Size içecek bir şeyler getireyim ama soğuk olmasın, boğazınızı üşütürsünüz maazallah.
Vedat! Saçmalama, alırım ayağımın altına.
Emredersiniz komutanım. Kardeşiniz nasıl?
Kardeşim mi? Nereden çıktı şimdi kardeşim?
Ne bileyim. Görüşüyor musunuz diye sordum.
Sana ne?
Yok komutanım, iyi mi diye merak ettim ben. Malum benim de yakınlarda bir kardeşim oldu ya, oradan biliyorum, Levent. Kardeşle uğraşmak çok zor. Size benim hakkımda bir şey dedi mi?
Vedat, niye senin hakkında bir şey desin? Hem sen nereden tanışıyorsun benim kardeşimle?
Komutanım biliyorum bana kızacaksınız ama kardeşiniz bana aşık olmuş.
Ne saçmalıyorsun sen Vedat?
Yok vallahi ben bir şey yapmadım. Genç kız cazibeme dayanamamış.
Kız.
Kız.
Benim kardeşim.
Allah sahibine bağışlasın.
Benim kardeşim erkek.
He? Ben... Suzi.
Dua et anneni babanı tanıyorum Vedat. Yoksa ben sana gösterirdim gününü. Şu saçma sapan oyunlarından vazgeç artık.
Ben öldüm ben.
Yat yere! Sürün!
Gel.